Hoş geldiniz. Endolift'ten biraz bugün size bahsetmek istiyoruz. Özellikle son dönemde çok fazla aranan, sorulan ve daha da popüler olacağı benzeyen bir teknoloji. Endolift bizim daha önce kullandığımız cildin altından ısı üreterek cildi küçülten ve sıkılaştıran yöntemlerden yenisi. Daha önce biz bunu termal kameralar altında termiliftle yapıyorduk dört beş senedir. Yaklaşık iki bin on beşten beri. Endolift bu alanda bize birazcık daha güçlü ve birazcık daha farklı alanda destek olduğu için endolifti kullanmaya başladık. Termilifte biz termal kameralarda cildin altını özellikle yüksek ısılara ulaştırdığımızda küçüldüğünü biliyoruz ve çok mutluyduk. Termiliftin bizde bir handikapı yoktu ama özellikle yüksek ısılarla ve kalın kanüllerle çalışması yüzünden yaklaşık iki aya kadar uzayabilen iyileşme dönemleri gerekiyordu. Ciddi ödemler yaşıyorduk, korseler kullanmak gerekiyordu. Oluşan morluklar çok yaygın alanları e, kaplıyordu. Dolayısıyla bir ameliyata yakın bir iyileşme dönemini aslında ameliyatsız bir uygulamada istemiyoruz. Neticede ameliyat olmasa bile iyileşme döneminin de bu kadar uzun olması bir şekilde termilifti yeterince etkin kullanamamamıza sebep oldu. Bu sebeple endolift karşımıza çıktığında çok heyecanlandık. Gerçekten endolift termilifte göre gerek hazırlığı gerek de iyileşme dönemi çok daha kolay olan ve neredeyse hiç iyileşme dönemi gerektirmeyen yeni bir uygulama. Mantık aynı, değişen şey birinde radyo frekans kullanırken endolift lazer ağında biz lazer ışıklarını kullanıyoruz. Bu bir açıdan bize fayda da sağladı çünkü özellikle radyo frekansların ilk e, hedefi yağlar olduğu için yüzdeki yağlar çok kıymetli bizim için. Yağ eritmek istemediğimiz durumlarda ya da yüzdeki yağlara zarar vermek istemediğimiz durumlarda lazer ışıkları bizim için çok daha güvenli. Dolayısıyla bu alanda da endolift termilift'e göre birazcık daha mantıklı bir seçim olarak gözüküyor. Ne yapabiliyoruz? Cildinizin altına saç kılı kadar kalın bir fiberle özel bir ışık sistemiyle cildin altına inip fasya dediğimiz cildin ısıya en hassas olan yerini ısıtıyoruz. Isıtan bölgede biz anlık bir büzüşme görüyoruz. Bir, bu büzüşmeyle beraber anlık bir etkisini hemen görebiliyorsunuz cihazın. Daha sonra da o bölgede oluşan ısı yavaş yavaş sizin cildinizdeki kolajeni yeniden yaptırtıyor. Kolajen yanıtları maalesef çok hızlı gelen yanıtlar değil. Ultherapy gibi, e, termilift gibi. Burada da biz yaklaşık altı ay beklemek zorundayız. Bu hastalarımız için en zor kısmı çünkü gerçekten altı ay minik minik oluşan bir cevabı beklemek e, erkekler için de hanımlar için de çok tercih edilmeyen bir sebep ama ameliyatsız yüz germede henüz kolajeni bir ayda ya da on günde yenileyebilen bir sistem yok. O yüzden kendi ürettiğimiz kolajende olduğu için bu altı ay süresi sanıyorum hiç değişmeyecek. İşlem ısıtma işleminden sonra e, bu iyileşme dönemini bekliyoruz ama bu süreçte hastamız hemen uygulamadan sonra bile E, çok ciddi farkları görebiliyor. Nerede çok etkili kullanıyoruz? Göz çevresi sorunlar, özellikle göz kapağının sarkması ve gevşemesi. Ameliyat olmayan hastalarda ya da çok ileri durumda olmayan hastalarda endolift çok güzel bir seçenek. Göz altındaki torbaların tedavisinde de yine endolifti ve oradaki gevşeme ve sarkma ve kırışıklıkların, özellikle botoksa yanıt vermeyen fazla olan cildin yaptığı kırışıklıkların düzeltilmesinde de yine endolift bizim için e, önemli bir silah, önemli bir tedavi unsuru. Daha önceden çok çözüm ulaşamadığımız, yapamadığımız özellikle dudak üstü çizgileri, sigara çizgileri, barkod çizgileri yine bu alanda endolift bizim için çok etkili. Çok ileri değilse bir ya da iki defa da e, tedavi edebiliyoruz. İleri seviyede de başka tedavilerle destek lazım ki biliyorsunuz özellikle dudak üstü çizgilerinin ameliyatla da olsa bir çözümü mümkün değil. Yanak bölgesinin, gıdı bölgesinin, boyun bölgesinin gevşeme ve sarkmalarında yine kollarda, karında, e, dizde, selülit tedavisinde birçok alanda endoliftten faydalanabiliyoruz. E, endoliftle ilgili özellikle en çok sorulan sorulardan biri, hani günlük hayatınızı etkiliyor mu? Hayır, etkilemiyor. Yalnız e, iyileşme döneminde bir süre e, uyuşukluklar ve o bölgedeki dokunduğunuzda e, ağır bir spor yaptığınızdaki ağrıya benzer bir ağrı yaklaşık üç haftaya kadar uzayan dönemlerde karşınıza çıkabiliyor. Yine aşağıdan yapılan ısıtmalı bir işlem olduğu için nadir de olsa yine başımıza geleceğini unutmamak lazım. Bu süreçte de e, bu tedavi yapılırken en azından birkaç gün belki ödem ve morarma için uygun bir zamanın seçilmesini tavsiye ediyoruz. Endolift ile ilgili başka videolar da hazırlayıp merak ettiklerinizi size anlatmaya ve bilgilendirmeye çalışacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.